Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı fındıklı baklava tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz malzemelere geçelim. Kullanacağımız unu öncelikle eleyelim. Kabımızın içerisine bir adet yumurta, bir su bardağı su, yarım su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozunu ilave edelim ve bütün malzemeleri karıştıralım. Daha sonra unumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Toplamda altı su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un kullandım. Hamurumuzu bu aşamada yaklaşık bir on dakika kadar yoğuralım. Ne kadar yoğurursanız o kadar çok açması kolay olacaktır. Hamurumuzu eşit parçalar halinde keselim ve avucumuzun içiyle şekil verelim. Daha sonra hepsini un serptiğimiz kabın içerisine alalım ve iki saat kadar dinlenmeye bırakalım. Biz de burada şerbeti için dört su bardağı şeker, dört su bardağı suyumuzu ilave edelim ve yarım limonu atalım. Orta ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra limonu çıkartalım ve beş dakika daha kaynatalım. Son olarak ocağın altını kapatıp soğumaya bırakalım. Hamurumuzu dinlendirdik. Açmak için önce nişastayı sürelim ve yavaş yavaş oklavayla biraz büyütelim hamurumuzu. Son olarak parmaklarımızın ucuyla yavaşça gezdirerek ileriye doğru açmaya başlayalım. Hamurumuz hiçbir şekilde yırtılmadı. Çok çok güzel açılıyor. Bu şekilde açarsanız sizin hamurlarınız da yırtılmaz. İlk hamuru açtıktan sonra dört taneyi temiz bezin üzerine serili bir şekilde bırakın. Kendini toparlasın. Hamurumuzu açtık. Aynı şekilde dört tane hamur açarak tepsimize önce ölçüyü alalım ve tepsinin boyutuna göre keselim. Daha sonra yufkaları serelim ve parçalarını da üst üste koyalım. dört kat aynı şekilde devam ettirelim.
Hazırladıktan sonra yufkalarımızın üzerine fındıklarımızı serpelim. Daha sonrasında dört tane yufkamızı tekrardan tek tek beze halinde açalım ve temiz bir örtünün üzerine serelim. Bu şekilde dört tane yufkayı açıp aynı şekilde işlemimizi gerçekleştirelim ve aralarına tekrardan fındıklarımızı serpelim. Ve son üç tane daha aynı şekilde açalım. Hiçbir şekilde yırtılmıyorlar. Gördüğünüz gibi kaç tane yufka açtım ve hiçbirinde yırtılma olmadı. Şimdi son katımızı da açalım. Ve tepsiye dizdikten sonra kenarlarındaki fazlalıkları yufkamızın altına serelim ve yufkamız düz bir şekilde üstünde kalsın. Daha sonra dilimleyelim baklavalarımızı. Önce kare halinde dilimleyelim, sonra dikdörtgen şeklinde keselim. O kısmı biraz büyük kestim yanlışlıkla. Son olarak çapraz çapraz keselim. Baklavalarımızın üzerine iki yüz elli gram kadar erittiğimiz margarin ve bir çay bardağı sıvı yağını eşit miktarda dökelim. Burada yağımızın tamamen soğuk olduğundan emin olun, ılık olmaması gerekiyor. Tamamen soğuk olması gerekiyor. Ilık veya sıcak dökerseniz baklavalarınız hamur gibi olur. O yüzden soğuk olmasına dikkat edin. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Son olarak baklavalarımızı yüz elli derecelik fırınımızda bir bir buçuk saat kadar pişmeye bırakalım. Baklavalarımız pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbetimizi üzerine gezdirelim eşit miktarda. Sadece beş dakika oda sıcaklığında beklettikten sonra şerbetimizi dökelim. Şerbetimizi döktükten sonra iki saat kadar dinlendirelim ve sonra servis yapalım. Baklavalarımız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.